Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Ve sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için Hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin, nimettensin, nimetten. İnan bana sevgilim, inan, evimde şenlik, bahçemde bahar ve sofranda en eski şarap. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Sonra günlerden bir gün, şayet sesimi fark edemezsem rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine de üzülme. Üsterih o. Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede? Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm senaryo.